Size karşı şerbetliyiz, az önce de ifade ettiğim gibi. Dolayısıyla ne yazık ki sizin sisteminize güvenmiyoruz. Ama memleketimizin kurumlarına güveniyoruz. Dünden beri açıklamalarımız var. Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu, e, Cumhurbaşkanımızın da açıklamaları var. Ve bütün kurumlara, kuruluşlara olan güvenini ifade etti. Ama bir kuruma etmedi. Biz de etmedik. Etmeyeceğiz de. Zaten bizde yanıltmadı. O da Anadolu Ajansı. Yani Anadolu Ajansı'nı düşünün. elli nokta sıfır birde neredeyse yarım saat tuttu. O elli nokta sıfır birde, yani onu bile kırk dokuza indirmeyi herhalde talimat alarak indirdi diye düşünmeden edemiyorum. O bakımdan bizim evet e, devletin kurumu ama ne yazık ki bertaraf ettiğiniz Kurtuluş Savaşı'nın mücadelesinden bugüne büyük hizmetleri geçmiş Anadolu Ajansı'nı tabiri caizse bitkisel hayata soktunuz. E, canını yediniz, bitirdiniz ama onu da biz ayağa kaldıracağız. Onu ifade edeyim. Demokratik tariflerden asla uzaklaşmıyoruz, hakkımızı arıyoruz. İki belediye başkanı diye de bizi tarifledi. Başkanımın da söyleyecekleri vardır. E, bu sistemin, bu rejimin hepimizi çok sıkıntıya soktuğunu zaten biz biliyoruz. Düşünsenize bu ülkenin bakanları makam araçlarıyla sistemli bir şekilde memleketin her tarafında siyasi propaganda yaptılar. Onları da bizi de bu sistem zora soktu. Bu sistem ne yazık ki bu hale düşürdü.